Alzheimer hastalığı, milyonlarca insan için, aileleri için ne kadar zorlu bir mücadele olduğunu hepimiz biliyoruz. Özellikle de teşhis süreci. Peki ya size desem ki, bu mücadelenin bütün seyrini değiştirebilecek basit bir kan testinin artık eşiğindeyiz. İşte bu anlatıda bu umut dolu devrimin ardındaki bilime yakından bakacağız. O zaman hemen konuya dalalım. Bu sorunun cevabı aslında tıp dünyasının yıllardır aşmaya çalıştığı en büyük engellerden birini de gözler önüne seriyor. Engel şuydu: hastalığın beyinde bıraktığı o sinsi izleri vücuda zarar vermeden güvenli bir şekilde bulmak neredeyse imkansızdı. Evet, ilk bölüm. Tanıdaki büyük engel. Alzheimer teşhisinin neden bu kadar çetrefilli bir yıl olduğunu anlamak için gelin önce mevcut yöntemlerin önümüze çıkardığı o devasa zorluklara bir bakalım. Düşünsenize, beyin omurilik sıvısı yani B O S, ancak omurgadan bir iğne ile girilerek alınabilen bir sıvı. Kulağa bile ne kadar zorlu bir işlem gibi geliyor, değil mi? İşte bu prosedürün invaziv olması, yani vücuda doğrudan bir müdahale gerektirmesi, onun yaygın olarak kullanılmasını engelledi. E bu da doğal olarak hem araştırmaları hem de testlerin standart hale gelmesini yavaşlattı. İşte bu tablo tıptaki devrimi o kadar net gösteriyor ki, bir yanda belden sıvı almak gibi hem hasta hem de doktor için zorlu bir işlem var, diğer yanda ise hepimizin bildiği kolumuzdan alınan basit bir kan örneği. Bu sadece bir kolaylık değil. İnanın bana, bu hastalığın teşhisinde ve takibinde yepyeni bir sayfa açma potansiyeli demek. İkinci bölüm, kandaki yeni ipuçları. Peki, bu yeni umudun kaynağı ne? Cevap, kanda dolaşan çok özel ipuçlarında. Yani Alzheimer'ın adeta beyinde bıraktığı parmak izleri olan biyobelirteçlerde gizli. Gelin şimdi bu iki temel ipucuna, yani baş şüphelilere yakından bakalım. İlk şüpheli amiloid beta. Bunu şöyle hayal edelim. Sinir hücrelerimiz arasındaki otoyolları tıkayan yapışkan bir çöp gibi. Bu çöp birikip plaklar oluşturduğunda hücreler arasındaki o hayati iletişim kopuyor. İşte bu Alzheimer'ın en iyi bilinen biyolojik imzalarından biri. Ve ikinci şüpheli, tau proteini. Normalde hücrenin içindeki taşıma sisteminin rayları gibi düşünün bunu. Görevi hücreye besin ve diğer önemli molekülleri taşımak. Ama Alzheimer'da bu raylar bozuluyor, kırılıyor ve birbirine dolanıp adeta bir yumak haline geliyor. Bu olduğunda ne mi oluyor? Hücrenin bütün taşıma sistemi çöküyor ve hücre yavaş yavaş ölüme gidiyor. Üçüncü bölüm, Altılı Test Paneli. İşte bilim insanları da tam olarak bunu düşündü. Yani tek bir şüpheliye odaklanmak yerine neden tüm olay yerine bakmayalım dediler. Ve bu iki ana biyobelirteci bir araya getiren çok daha kapsamlı bir yaklaşımı teste tabi tuttular.
Yapılan çalışma, otuz ila doksan dört yaşları arasında değişen tam yüz katılımcı ile gerçekleştirildi. Ve bu grup çok çeşitliydi. Aralarında bilişsel şikayetleri olanlar da vardı, tamamen sağlıklı olanlar da. Bu çeşitlilik, testin gerçek hayatta ne kadar işe yarayacağını görmek açısından gerçekten çok önemliydi. Yani araştırmacılar sadece tek bir şeye bakmadılar. Tau proteininin farklı formlarına, amiloid beta'nın farklı türlerine ve belki de en önemlisi bunların birbirine olan oranına baktılar. Bu altı farklı ölçüm adeta bir yapbozun parçaları gibi. Tek tek pek bir anlam ifade etmeyebilirler ama bir araya geldiklerinde her bir katılımcı için hastalığın bütüncül bir resmini ortaya koyuyorlar. Evet, şimdi geldik en heyecanlı kısmı. Bütün bu kapsamlı panelin sonuçları ne oldu? İşte bu sonuçlar Alzheimer teşhisinde neden bir devrimin kapıda olduğunu bize çok net bir şekilde gösteriyor. Araştırmanın belki de en net, en altı çizilmesi gereken bulgusu buydu. Hastalığın tam resmini görebilmek için hem tau proteinlerine hem de amiloid beta'ya, yani her iki şüpheliye de aynı anda bakmak şart. Sadece birine odaklanırsanız resmin bütününü kaçırma riskiniz çok yüksek. Ve işte bu grafik o kilit noktayı inanılmaz çarpıcı bir şekilde özetliyor. Bakın, anormal sonuçları olanların yarısında hem tau hem de amiloid sorunu var. Ama geri kalan yarının yüzde yirmi dokuzunda sadece tau, yüzde yirmi birinde ise sadece amiloid sorunu görülüyor. Peki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Eğer biz sadece amiloid testi yapsaydık, hastaların neredeyse üçte birini, yani tau sorunu olanları tamamen gözden kaçıracaktık. İşte bu yüzden altılı tam panel bu kadar hayati. Bu da bir başka çok çarpıcı bulgu. Özellikle amiloid beta oranlarına baktığımızda yaş ilerledikçe bu önemli proteinin sağlıklı seviyelerde kaldığı insanların oranının ne kadar keskin bir şekilde düştüğünü görüyoruz. Düşünün, otuzlu yaşlarda yüzde elli altmış olan bu oran, yetmiş yaşın üzerinde yüzde on beşin bile altına iniyor. Bu, Alzheimer ile ilişkili biyolojik değişikliklerin yaşla ne kadar güçlü, ne kadar doğrudan bir bağlantısı olduğunu bize gösteriyor. Bütün bu bulguları bir araya getirdiğimizde Alzheimer teşhisinde gerçekten yepyeni bir dönemin kapılarının aralandığını görüyoruz. Ve bu sadece teorik bilimsel bir gelişme değil, aynı zamanda milyonlarca insanın hayatına doğrudan dokunacak pratik bir devrim. Kısacası bu yeni yaklaşım her açıdan mükemmel bir çözüm sunuyor gibi. Daha kolay, daha hızlı, daha erişilebilir ve bence en önemlisi tek bir testle altı farklı ipucunu birleştirerek bize çok ama çok daha kapsamlı bir tablo sunuyor. Bu, erken teşhis ve doğru tedavi planlaması için adeta oyunu değiştirecek bir potansiyel demek.
Ve anlatımızı hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bu soruyla bitirelim. Basit bir kan testi, Alzheimer'a karşı verdiğimiz bu büyük mücadeleyi nasıl değiştirebilir? Erken teşhisin, yeni tedavilerin geliştirilmesinin ve bu testler yaygınlaştığında doktorların elinde ne kadar güçlü bir araç olacağının getireceği o muazzam imkanları bir anlığına düşünün. Bu artık sadece bir umut değil, bilimin gerçeğe dönüştürmeye çok ama çok yaklaştığı bir gelecek.